FileWriter'a bence artık öğrendik. Dosyalara yazı yazmamızı sağlıyordu. Şimdi dosyalarda yazılan yazıları okumamızı sağlayan class'ları göreceğiz. Daha önce bunu çok daha önce işte file input stream, file output stream ile yapmıştık. File output stream ile dosyayı yazmıştık. File input stream ile dosyayı okumuştuk. Ama FileWriter'da anlatırken söylediğim gibi TXT dosyalarında, yani metin belgelerinde bu iş bizim için byte'larla uğraşması zor olduğu için bunlara özel bir sınıf geliştirilmiş. Önce işte metin belgesine yazmak için kullanılan sınıfı öğrendik. FileWriter'dı. Şimdi ise okumak için kullanılan sınıfı öğreneceğiz. FileReader. Bu sınıf bizim TXT belgeleri, yani metin belgelerinden karakter okumamızı sağlıyor arkadaşlar. Ben daha önceden videoya giriş yapmadan önce bir tane metin belgesi oluşturdum ve kullanıcılar isminde, kullanıcılar.txt isminde bir dosya oluşturdum. Metin belgesi oluşturdum ve burada da kullanıcı isimleri var. Hatta bazıları size tanıdık gelebilir. Nereden tanıdık geldiğini belki yorumlara yazarsınız. <laughs> Şimdi oradaki kullanıcılarımızı okuyalım arkadaşlar. Nasıl okuyacağız? Öncelikle Java 7 ile gelen özellik burada da geçerli. Onu kullanarak başlayacağız. Hatırlayın. Try diyorum. Parantezlerimi açıyorum. Ne yazacağım? FileReader. Ctrl Space'e basacağım. Bakın FileReader Java IO paketinin içerisindeymiş. Tamam dedim. Hemen Java IO paketine ekledi zaten. FileReader ismi de nesnemizin ismi reader olsun. Eşittir new file, Ctrl Space'e basacağım, reader. 3 şey alabiliyor yine. Ben string vereceğim parametre olarak. Neyi okuyacaksın sen? Buraya dosyamızın ismini yazacağız. Dosyamızın ismi bakın burada gözükelim. Dur şunu açalım. Kullanıcılar.txt yazalım. Kullanıcılar.txt. Sen bu dosyayı okuyacaksın. Ardından süslü parantezlerimi açtım. İçeriye girdim. Bana bir hata çıkartıyor. Diyor ki catch clause'u ekle. Tamam ekleyelim. İstersen de throw da ekleyebilirsin. Catch clause'u ekle. File not exception'ı buldu. Bir tane daha catch clause ekleyeceksin. IO exception'ı da buldu. İkisini de istisnamıza ekledik. Hemen bunu. Niye iki tane ekledi? Şu yüzden arkadaşlar, FileWriter'da şu vardı. FileWriter'da diyorduk ki dosyayı aç oluştur. Orada ne diyordu? Dosyanın oluşturulamama hatası diyordu. Ama burada dosyayı okumaktan bahsediyoruz. O dosyayı bulamazsa ne yapacak? Program patlayacak. İşte o dosyayı bulamadığı zaman programın patlamaması ve devam etmesi için bize burada istisna yönetimini şart koşuyor. Yazalım şimdi bir tane uyarı mesajı yazalım. Sout dosya bulunamadı diyelim. Bulunamadı. Yok yani böyle bir dosya. Şuradakini de değiştirelim. Buraya da güzel bir hata mesajı yazalım.
Sout okunurken bir hata oluştu. Tamam, hatalarımız tamamdır. Şimdi gelip ben buraya nesnemin ismini yazdığımda reader nokta dediğim zaman reader'ın, nesnemin bütün file reader'ın bütün metotlarını kullanabiliyorum. Ama şöyle bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Bir satırı, yani satırın bitimine kadar olan harfleri okuyamıyorum. Nasıl anlatayım? Satır satır okuma yapamıyorum arkadaşlar. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Bunun için benim şöyle bir yola başvurmam gerekiyor. Silelim bunları. Biz neredeyse ilk derslerimizden beri ne öğrendik? Scanner sınıfını öğrendik, değil mi? Scanner sınıfı ne yapıyordu? Konsoldan veri alıyordu. Bize işte kullanıcıdan klavyeden veri dinliyordu ve bunu konsolda alıyordu. Konsolda yapıyordu bu işlemi. Peki biz ne yapacağız? Biz de dışarıdan klavyeden veri almaktansa dosyadan veri alacağız. Önceki öğrendiğimiz scanner'da klavyeden scanner veri alıyordu. Burada dosyadan veri alacak. Hemen kodumuzu yazalım, öyle anlatalım, daha iyi olacak. Şimdi bunları sileceğim ama önce şurayı bir kopyalayayım. Ctrl C yaptım. Siliyorum burayı. Ne yazacağım buraya? Scanner sınıfımızı yazacağım arkadaşlar. Scanner input diyelim, eşittir new scanner. Biz ne veriyorduk? System.in diyorduk. Yani sistemin içerisinden okuyacaksın diyorduk. Şimdi nereden okuyacak? Şimdi dosyamızdan okuyacak. Yani new FileReader. Ve dosyamızın ismini de böyle verdik. Bize diyor ki bu projeye dahil et diyor bu paketi. Tamam, edelim. Şöyle yapalım. Ctrl Shift I da diyebilirsiniz ama ben sağ tuşa tıkladım, bastım. Ve böylece herhangi bir hatam kalmadı. Şimdi buraya yazacağız arkadaşlar. Bir satırı okumak için ne yapıyoruz? Geliyoruz buraya, input nokta diyorum. Ve bildiğimiz bir şey. Next line. Next line'ı kullanıyorum arkadaşlar. Ama bunu yalın olarak kullanamam çünkü bize bir geri değer döndüren bir metot bu. Ya bunu bir değişkene göndereceğim. Yapıyorduk ya, int'e işte string diyorduk, değişken oluşturuyorduk, eşittir deyip bunu yazıyorduk falan. Ya bunu bir değişkene göndereceğim ya da sout içerisinde yazacağım. Sout içerisinde yazalım. Yazdığım zaman herhangi bir sıkıntı, sorun kalmayacaktır. Ha, bu arada artık buna da işimiz kalmadı.
Bunu da silebilirim. Şimdi run file yapalım. Görelim. Bakın, ilk satırı bana yazdırdı arkadaşlar. Buradaki ilk satırımızı bize yazdırdı. İkinci satırımızı yazdırmak için ne yaparız? Yine sout'umuzu geliriz. İkinci satırımızda yazarız. Üçüncü satırımızı yazarız. Dördüncü satırımızı yazarız. Run file yaptığım zaman ilk dört satırı bize güzel bir şekilde konsol ekranımızda yazdıracaktır. Ama burada sanki tekrara düşüyoruz, değil mi? Eğer burada 100 tane kullanıcı adı olsaydı, 1000 tane olsaydı, 1 milyon tane olsaydı ne yapacaktık o zaman? Ayrıca bir de bu kod güzel bir kod değil ki şu anda. Biz programcılıkta tekrara düşmeyi sevmeyiz. Kodda tekrara düşülmemesi gerekir arkadaşlar. Bundan kaçınmak için ne yapmamız gerekiyordu? Bunu öğrenmiştik. Döngüleri kullanacağız. Döngüler bir işlemi tekrar tekrar yapmamızı sağlayan araçlardı. 3 çeşit döngümüz vardı. For döngüsü, while döngüsü ve do while döngüsü. Bunların hangisini kullanacağımızı zamanla programlamada kod yaza yaza kendimiz geliştirecektik zaten. Ama size bir tüyo vermiştim. Demiştim ki for döngüsü belirli sayıda işlemleri yapmak için genelde kullanılıyor. Genel olarak. While döngüsü belirli bir koşulun sağlanıp sağlanamama durumuna göre yapılıyor. Ve do while döngüsü önce işlemi bir kere yapmak istediğimizde, önce işlemi bir kere yapıp ardından sorgumuzu kontrol etmek istediğimizde kullanılıyor. Şimdi baktığımız zaman bizim bir koşulumuz var. Koşulumuz ne? Okunacak şey kalmadığı zaman, okunacak satır kalmadığı zaman. Hani diyemem ki burada 10 tane oku. O zaman bu dosyada ilerleyen zamanlarda 20 tane olduğu zaman diğer onu boşta kalacak. Ya da işte diyemem ki burada 8 tane oku. 2 tane daha eklendiği zaman kalacak. Onu tekrardan düzeltmem gerekecek. O efektif bir çözüm yöntemi değil. For'u bu yüzden kullanmam birazcık abes. Ne kullanabilirim? En efektif, en güzel yöntem while döngüsüdür arkadaşlar. Hemen döngümüzü oluşturalım. Şunları siliyorum. While yazıyorum ve koşul ifademi yazacağım. O yüzden parantezlerimi açtım. Koşulum ne benim? Koşulum okunacak herhangi bir satırın olması. Okuyacak satır varsa devam edecek. Okuyacak satır yoksa zaten program hepsini okumuştur ve bitecek. Bunun için biz bir metodu kullanıyoruz. Input'un bir metodunu. Input nokta has ne demek arkadaşlar? İngilizceyi birazcık, hani İngilizceyi belki aşinaysanız has, has got, have got falan vardı. Sahip olmak anlamına, sahip olmak anlamına gelen fiiller de bunlar. Has, next ne demekti? Next ileri demekti. Peki line ne demek? Line ise satır demek arkadaşlar. Has next line.
Yani neyi sorguluyoruz biz burada? Bir sonraki satır var mı? Onu sorguluyoruz. Bize boolean veri tipinde bir değer döndürecek. True veya false. Eğer true dönerse satır var mı? Var. True doğru. Eğer true dönerse devam edecek döngüye. Eğer false dönerse döngüden çıkacak. Peki döngü içerisinde hangi işlemi yapacaksın sen? Döngü içerisinde sout ile satırı yazdırma işlemini yapacaksın. Input nokta next line. Evet. Şimdi programımızı çalıştıralım ve görelim. Run file. Bakın program içerisindeki, pardon, dosyamız içerisindeki bütün kullanıcı isimlerini yazmış. Döngü bittiği zaman ne yapacak? Gelecek buradan devam edecek. Sout döngü bitti diyelim. Gelecek buradan devam edecek arkadaşlar. Run file döngü bittiği güzel bir şekilde yazdırdı. Kısaca dosyalardan veri okumak bu şekildeydi. Aslında FileWriter'la aynı. Ama sadece bu scanner biraz kafanızı karıştırmış olabilir. Bu scanner'ı tekrar anlatmak istiyorum açıkçası. Biraz daha üzerinden geçmek istiyorum. Biz eskiden scanner metodumuzu, pardon metot diyorum hep buna. Scanner class'ımızı kullanırken ne yapıyorduk? İçerisinde parametre olarak system.in diyorduk. Diyorduk ki yani sistemin içerisinden bir bilgi gelecek sana. Bir bilgi gelecek, onu işleyeceksin. Ama burada ne diyoruz? Sana bir dosyadan veri gelecek ve onu işleyeceksin diyoruz. Dosya parametresi veriyoruz buna. Ve bu sayede scanner'ın metodlarını kullanabiliyoruz. Çünkü neden? Scanner'ın tam bir satır okuma metodu mevcut arkadaşlar. Zaten eğer scanner mantığını, buradaki scanner mantığını anladıysanız videonun hepsini anlamışsınızdır bence. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.